Makine Teknolojisi Alanı. Endüstrinin tüm dalları için makine tasarlayan ve imal eden makine teknolojisi, sektörde pazar payı artan, dolayısıyla sürekli gelişim gösteren, kendini yenileyen, araştırma ve geliştirme çalışmalarına ağırlık veren bir sanayi dalı olma durumundadır. Ülkemizde üretim sanayisi alanında atılan hızlı adımlar bu sektörde çalışan kalifiye eleman ihtiyacını hızla arttırmaktadır. Öğrencilerimiz bilgisayarlı makine imalatı, endüstriyel kalıp, bilgisayar destekli makine ressamlığı, makine bakım onarım, mermer işleme, bilgisayar destekli endüstriyel modelleme dallarında eğitim ve öğretim görmektedirler. Bunların yanı sıra mesleki gelişim, makine teknik resim gibi ortak derslerin yanı sıra imalat işlemleri, mekanik kalıplama teknikleri, tasarım geometri, bakım onarım, imalat yöntemleri gibi daha birçok ders okutulmaktadır. Her türlü makinenin tasarımı, konstrüksiyonu ve imalatı, makine bakım onarım konularında eğitim ve öğretim görmektedirler.